Bu sene 31.sini düzenlediğimiz ülkeler arası bilim fuarımıza hoş geldiniz. 31.sini düzenlememiz münasebetiyle aksilikler peşimizi bırakmasa da dünyada bilimin gelişmesi adına bu fuarı düzenlemek için elimizden gelen bütün çabayı gösterdik. İlk olarak kürsüye konuşmak için Amerikalı bilim insanı Teddy Hawkinson geliyor.
Amerika olarak uzun çalışmalarımızın sonucunda bu senenin sonuna kadar Mars'a ilk koloniyi göndermiş olacağız. Mars'ta yaşanılabilir bir ortam hazırlamak için çalışmalarımız devam edecek.
Fransa olarak uzun çalışmalarımızın sonucunda daha yaşanılabilir bir çevre için tasarladığımız suyla çalışan arabalarımız bu sene sonuna kadar piyasaya çıkmış olacak.
Alman bilim adamları olarak nükleer bombaları etkisiz hale getirebilecek bir projeye imza attığımızı size gururla söylemek isterim.
Şimdi de kürsüye Türk bilim insanı Nuri Bayramoğlu geliyor. Bize projelerinden bahsedecek.
Türk bilim insanları olarak yaptığımız çalışmaların sonucunda Güneş'e giden ilk ülke olacağımızı buradan size duyurmak istiyorum. Güneşe mi? Güneşe gidemezsiniz ki, güneş yakar. Yine her olayda olduğu gibi Türkiye'yi kıskananlar kendilerini belli etmeye başladı. Kardeşim, biz de gerizekalı değiliz herhalde. Akşam serinliğinde gideceğiz.